Aa evet, Churchill size daha yeni geliyor. <laughs> Güzeldi ama değil mi? Churchill. Churchill.
Gelmiş yani. Aynen.
On the Floor şarkısını yayınlasan ne güzel olur. Herkese selamlar. <laughs> Arkadaşlar, Churchill single'ım çok yakında. <laughs> Churchill çok beğenildi şu an bence. Aa evet, Sefo feat Tankurt. Sefo ile bir şarkımız olacak çok yakında. Ama Churchill değil o. Beni sevmem o. O gözün kör oldu. <clears throat> Ya neyse, gelince görürsünüz. Çok mükemmel proje. Bu gece hatta ona yazacağım. Bekleyin. Furkan, Beat'te Furkan Diga. <clears throat> Ses tonu olarak Kontko'yla yakışacağınızı düşünüyorum. Ya şu an düşündüğüm bir düet yok. Şu an gelişine her şey projeler. Böyle saçma şarkılar yapma, hızlı rap yakışıyor sana kral. <laughs> Size müstakak. <laughs> Bundan sonra Afro trap, işte trap falan filan. Bir de Allah'ımın bana bir düet olursa o da lütfu olur, armağanı olur. Size müstakak. İstek atmışlar ama canlı yayına kimseyi almıyorum malum. Fiber internet ama Gazi Osman Paşa'dayım. Fiber 50 kişi kullanıyoruz falan. <laughs> Bir fiber 50 kişi ekmek banıyor. <laughs> Dövmelerini göster. Dövmeleri de Behruz Reis yaptı. Bakın şu kurt gözünün güzelliğine bakın. Beyaz TV'ye şöyle fotoğrafım çıkacak. <laughs>
Illuminati ya abi.
Illuminati. Ya Şehinşah benzetmiş gördüm arkadaşlar. Ben çok benzettim. Negredo daha çok benziyordu. Konuştuk onunla da. <clears throat> Flexman, Globe City. Kaç dakika oldu ya? Yayın kaç dakika yaptım göstermiyor mu bunda?
Yok abi. Bilmiyorum ki. Bilmiyorum.
Yazılımcı olan ben miyim?
Ben atanamayan yazılımcı abi.
Nasıl atanamayan? Sen sınava girdin mi?
Ne sınavına?
KPSS.
Girmedim abi.
Nasıl?
Abi Ozan abi mesaj atmış.
Ne demiş?
Tankut'a söyleseymiş canlı yayın alsın.
Senin.
Ya arkadaşlar, <laughs> herkes ekmeğinin peşinde be.
Ekmeğin peşinde. <laughs>
Canlı yayını kimseye almıyorum.
Ozan abi.
İnternetim yetmiyor. Bu kadar benim internetim. Katliamdaki verse'ümü akapella atsana. Kaç gün var katliamın çıkmasına?
10, 16'sında çıkacak galiba abi.
14'ü değil mi?
14'ü olabilir.
Katliam kaçında çıkıyor <laughs> falan diyormuşum.
14'ü 14'ü.
14, 14, 14. 14'ünde çıkıyor. 10 Temmuz'da da benim şarkım yetişecek inşallah. Şu an çok kesin konuşmamakla birlikte
Efendim ya. Gözlüklü kel bir eleman gelecek. Egemen gelecek Egemen.
manzarayı göstereyim arkadaşlar. Ha burası benim evim. Ha burası da benim manzaram. Yaralar benim manzaralar. <laughs> Kazın rahatın manzaralara.
Tamam baba. Sen şeyi oraya sipariş verebilirsin.
Buradan Levent'i görüyoruz.
Başka böyle
Şurada Acun Medya. <laughs> Ay.
Kaç oldu abi?
Kaç mı oldu? 500 kişi izliyor yayını şu an. Arkadaşlar Churchill için şeyimi beğendiyseniz kalbe basın, abanın. Gazi Osman Paşa manzarası, evet. Evet. Alt komşu da çok güzel bir teklifle geldi şu an WhatsApp'tan. <laughs> Abi diyor işin yoksa bir şey vodka var içebiliriz. <laughs> Mükemmel bir gece oluyor. Geceye puanım 10 üzerinden 10 ama ben kola içeceğim. Çünkü sağlıklı flexler bunu gerektirir.
Sağlıklı yaşam.
Akapella yap diyorlar. Müco yapayım mı?
Sen bilirsin abi.
Bir sigara versene bana Müco.
Kırmamak lazım.
Allah'ım sana geliyorum. Tankurt kalbim çapraz atıyor. O nasıl oluyor böyle? <laughs> Kalbim çapraz atıyor. Özür dilerim, çok komik aldım da. Çapraz kalp nasıl atabilir ki? Kalbim çapraz atıyor. Bana uzat hadi mikroyu ver Mike, yoksa da basarım nitroya ben. Tan okutuyor ring boyu ters ay. 1, 2, 3, wow. <clears throat>
Çakmak sende abi.
Bende çakmak yok. Var. Yayının bundan sonrasını çocuklar izlemesin. Sigara içeceğim. Kötü örnek olmak istemem kimseye. Goptam Acun Medya'yı nasıl gördün? Acun Medya manzaralı benim evim. <clears throat>
<laughs>
Özellikle söyledim.
Peki Survivor'a falan kapı var mı abi?
<laughs>
<laughs> Survivor önümüzdeki sene seni görebilir miyiz?
Survivor seneye beni görebilirsiniz ya.
<laughs> Alo. İç kapımı aç lan. Açıldı mı?
Hayır, sen şu an güvenliği aradın.
Yok abi, sağ tıklamadım, ortaya tıkladım.
Ortaya tıklayınca. Yanlışlıkla oldu bir de.
Yanlışlıkla oldu.
Mücahit şu an otomatikle ilk testini... Onun çalması lazım ki sen oradan açabil kapıyı.
Ha. Arayayım 154 şey arasın.
154 <laughs> İtfaiyeyi falan çağır böyle.
<laughs>
Bir kapıyı açmaya. Evet. O içtiğin sigaralara rağmen nasıl Arapati gibi flex atabiliyorsun abi ya? Sigara içmiyorum. Bu ara biraz içiyorum. <laughs> Acun Reis tanıyor seni zaten.
Alo. Senin aşağıdan zile basman lazım.
Bu da yeni bir dönem. Aman be kral, bir kere seni Vadi İstanbul'da gördüm. Yanında sana vermeye gelecektim. Lakin çok asabi duruyordun.
Ne?
Ortaya.
Ortaya mı abi?
Aha. İki kere hızlı hızlı.
Açıldı mı?
Aynen.
Aynen abi.
Başarabildin mi Mücahit?
Sonunda abi şükür.
İtfaiye aradın mı bari? Yoksa kendin halledebildin mi?
Polisi aradım abi, polis açtı.
İyi. Taner Tolga ve Tankurt Survivor'a. Evet, seneye Survivor. <laughs> Ama ben haşereden korkuyorum. <clears throat> Korkuyorum bayağı. Arkadaşlar, benim için çok verimli bir canlı yayın oldu. Ama bence her tatlı şeyin bir sonu olması gerekiyor. Yeni projeler çok yakında bam bam ve bam diyerekten gelecek. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. See you later again. Goodbye.